Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı pasta tarifi veriyorum. İlk başta bir tutam ıspanaklarımızın saplarını kırdım ben arkadaşlar. Temizce yıkadım. Ee, büyük büyük doğradım. Tenceremize koyuyoruz. Yani gram olarak değil de tutam olarak da ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde tenceremize koyuyoruz. Yarım su bardağı sıcak suyumuz var. İlave ediyorum. Yaklaşık iki dakika haşlıyorum. Evet arkadaşlar, bir buçuk iki dakika haşladığımız ıspanaklarımızı rondo kabına alıyoruz. Ve daha sonra bunları rondodan geçiriyoruz. Suyunu falan da koyuyoruz. Hiçbir şey kalmadan rondodan geçiriyoruz. Ispanaklarımızı püre haline getirene kadar iyice blender veya rondodan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, pandispanya kekimiz için malzemelerimizi sayıyoruz. Bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması lazım. E, ilk başta dört adet yumurtamız var. Yumurtalarımızı kasemize aldık. bir su bardağı şekerimiz var. İlave ediyoruz. Bunları iyice krema olana kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtalarımız ve şekerimiz kıvamına geldi. Şimdi bir bardak dolusu ıspanak püresini ekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı da ekleyerek tekrar çırpıyoruz. İyice karışımımızı çırpıyoruz. İyice çırptık arkadaşlar. Şimdi iki su bardağı unumuz var. Bir paket kabartma tozumuz var. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Tekrar hamurumuzu çırpmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kek hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzu tepsimize alıyoruz. E, tepsimize yağlı kağıdı yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi kekimizi üzerine döküyoruz. Kekimiz ince bir kek olacaktır arkadaşlar. Şu şekilde kasemize de sıyıralım. Her tarafına gelecek şekilde yayalım. Tepsimizi şöyle bir iki defa vuralım. Her yerin eşit olmasını sağlayalım. yüz yetmiş derecedeki ısıttığımız fırında yaklaşık yirmi dakika kontrol ederek pişirelim. Çünkü kekimiz çok ince arkadaşlar, yanabilir. Dikkatli olalım. Kekimiz pişerken biz de pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Kremamız için üç bardak sütümüz var. iki paket krem şantimiz var. bir paket vanilinli pasta kreması var. Soğuk sütle yapılan arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Pişmeyen olanı. Ee, şimdi iki bardak sütümüzü koymuştum. Üçüncüsünü ilave ediyorum. Pasta kremamızı ilave ediyorum. Krem şantimizi ilave ediyoruz. Pastamız çok güzel arkadaşlar. Bu arada ıspanak sevmeyen çocuklar için gayet yerinde bir tarif. Denemenizi özellikle tavsiye ederim. Gayet mükemmel tadı var. Çok hafif bir tatlı olduğundan eminim. Şimdi çırpmaya başlıyoruz. Kremamız oldu arkadaşlar. Dinlendirmek üzere buzdolabına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi yaklaşık yirmi dakika kontrol ederek pişirdik. Şimdi ben tepsimin ölçüsüne göre kekin kenarlarından keserek kekimi tepsime yerleştiriyorum. Arkadaşlar kekimin kenarlarını kestim, tepsime göre ölçtüm. Parçaları robota aldım. E, kekimi tepsime koyuyorum. Bakınız çok güzel oldu. Hiç kırılmadı. Sünger gibi bir kek oldu. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Kenarda biraz fazlalık var, alırız onu. Arkadaşlar kekimizi tepsimize göre kestim ben. Parçalarını, kenar parçalarını robota koydum üzeri için. E, kekimiz gördüğünüz gibi sünger gibi hiç kırılmadı, dağılmadı. Gayet mükemmel yumuşacık bir kek oldu. Şimdi ıslatmak için bir kase sütümüz var. Her tarafını ıslatıyoruz bu şekilde. Arkadaşlar kekimizi tamamen ıslattık. Şimdi bir saat dinlendiriyoruz. Ee, tekrar biz e, üstüne hazırladığımız parçacıkları robottan çekiyoruz. Evet, parçaları robottan geçirdik arkadaşlar. Hazırladık. Hazırda duruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kekimiz sütünü tamamen çekti. Kremamızı da dolapta dinlendirdik. Şimdi hazırlıyoruz.
Kremamızı yerleştirdik arkadaşlar. Şu şekilde üzerini düzlüyoruz. Her tarafa eşit şekilde gelmesini sağlıyoruz. Pastamızın kremasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi robottan geçirdiğimiz pandispanya keklerimizi üzerine dökerek tamamen kaplıyoruz. Bu arada kekimiz de rengi de o kadar güzel ki arkadaşlar. Hepinize yapmasını tavsiye ederim. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, pastamızın üzerini kapladık. Şimdi dinlendirmek üzere buzdolabına koyuyoruz. Pastamızı dolapta dinlendirdikten sonra çıkarıyoruz. Şimdi pastamızı dilimlere ayırıyoruz. Şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Bıçağımızı peçeteyle siliyoruz. Her kestiğimiz dilimde bıçağımızı peçeteyle temizleyelim. Pastamızı kestik arkadaşlar. Benim elimde nar vardı. Nar ile de süsleme yaptım. İsterseniz siz fındık, ceviz gibi şeylerle de süsleyebilirsiniz. Şimdi pastamızı servise hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıp gibi gayet harika, harika bir pastamız oldu. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü vitamin açısından da ıspanak olduğu için hiç şekerli değil arkadaşlar. Arkadaşlar, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.